Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar Sanat Tarihi dersi 2. dönem 2. yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. İlk sorumuzda günümüze ulaşan Türk el sanatlarından 5 tanesini yazınız. Belki hala bu sanatlarla uğraşan ailelerimiz vardır. Sizin bildiğiniz veya tanıdığınız. Birincisine halıcılık yazabiliriz arkadaşlar. Bir diğeri kilimcilik. Bir diğeri çinicilik. Bir diğeri ebru sanatı. Bir diğeri de bakırcılık diyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde yine ağaç oymacılığı, mobilya üzerine de yine eski Türk el sanatlarından hala uğraşanlar var biliyorsunuz ki. Geçiyorum diğer sorum arkadaşlar. Osmanlı döneminde Çini üretiminin yapıldığı merkezlerden 4 tanesini yazınız. Evet, Osmanlı'da çok önemliydi bu. Çini deyince aklımıza arkadaşlar İznik geliyordu. Bir diğeri İstanbul, bir diğeri Kütahya ve Çanakkale. En çok bu Çini üretiminin yapıldığı 4 ilimizde arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza. Hat sanatın en çok görüldüğü eserlerden 3 tanesini yazınız. Evet, hat sanatı en çok nerelerde görülüyor arkadaşlar? Birincisi Kur'an-ı Kerim ve dini kitaplarda. Kur'an-ı Kerim ve dini kitaplar diyebiliriz. Süsleme amaçlı. Bir diğeri camilerdeki duvar yazıları arkadaşlar. Cami duvar yazıları diyelim. Bir diğeri fermanlar ve beratlarda muhakkak vardı arkadaşlar. Fermanlar, padişahların fermanları ve beratlarında muhakkak yazılıyordu. Çin hat sanatının görüldüğü yerler olarak yazalım. Yine bunun haricinde Hilye-i Şerifler diyebilirsiniz, sanat levhaları vesaire hepsini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Halı ve kilimlerde kullanılan motiflerden 4 tanesini yazınız. Evet, halı işleyenler belki de sosyal hayatlarını anlatıyorlardı değil mi? En çok eli belinde motifi var arkadaşlar. Bunu yazabiliriz. Eli belinde motifi. Bir diğeri Rumi motifi.
Bir diğeri saç bağı motifi. Evet, bunların hepsini görüyoruz halı örneklerinde. Dördüncü olarak da su yolu motifi arkadaşlar. Yine bunun haricinde diyeceklerimiz var elbette ama bu dördü bizim işimizi görecektir. Türk minyatür sanatçılarından 3 tanesinin adını yazınız. Evet, minyatür deyince aklımıza kim geliyor? Matrakçı Nasuh arkadaşlar. Hemen ilk sıraya yazıyoruz. Bir diğeri Levni. Ve üçüncüsü de Nigari'dir arkadaşlar. Bunlar yine Osmanlı döneminde minyatür sanatçılardan önde gelen kişilerdi. Minyatür sanatçılarıdır diyoruz. Türk kültürünün el sanatlarına yansımasına günümüzden iki tane örnek veririz. Evet, hala günümüzde arkadaşlar çini ve seramik ürünlerinin ev dekorasyonunda kullanılması. Hala günümüzde kullanılıyor biliyorsunuz. Bir diğeri Ebru sanatı atölyelerinde geleneksel tekniklerle modern tasarımlar yapılması diyelim şöylece kısaca. Yine bunun haricinde keçe, kilim ve halı dokuma atölyelerinde el emeği ürünlerin yeniden ilgi görmesi, hat ve tezhip sanatının sergilerde, davetiyelerde ve özel tasarımlarda kullanılması vesaire. Bunlar hala günümüzde rastladığımız alanlar arkadaşlar. Ebru çeşitlerinden 4 tanesini yazınız. Evet, taraklı ebru diyoruz. Aklımıza hemen o geliyor. Şöyle kısaca E yazıyorum. Bir diğeri battal ebru. Bir diğeri şal ebru. Bir diğeri bülbül yuvası.
Şeklinde 4 tanesini yazıyoruz. Yine bunun haricinde zemin ebru, kumlu ebru gibi ebru çeşitlerinde olduğunu unutmayalım. 4 tanesi istendiği için 4'ünü yazdım. Diğerlerini de söyledim arkadaşlar. Bir yerlere muhakkak not alalım. 8. sorudayız. Minyatürün resimden hangi yönlerle ayrıldığını iki maddeyle belirtiniz. Evet, minyatür farklı bir şey, resim farklı bir şey arkadaşlar. Minyatür perspektif ve gölge yoktur arkadaşlar. Şunu yazalım. Minyatürde yani şöyle diyelim. Minyatürde perspektif ve gölge yoktur. Ama resimde vardır. Bir diğeri yine minyatürde oran orantı gerçekçi değildir arkadaşlar. Ama resimde bu oran orantı tabii ki daha da gerçekçi. Yine minyatürde dekoratif öğeler fazladır, semboliktir. Gerçeklikten daha çok daha anlatımı güçlendirme amaçlanır. Düz bir yüzey üzerine yapılır gibi farklılıklarını da sorabilirler. Bunlardan not alalım arkadaşlar. Muhakkak sorulacak diye tahmin ediyorum. Dini mimari eserlerden 4 tanesini yazınız. Evet, dini mimari. Dikkat edin. Birincisi aklımıza hemen cami geliyor değil mi? Bir diğeri türbe. Bir diğeri minare. Ve dördüncüye de medrese yazabiliriz. Bunlar direkt madde bilgi soruları olduğu için hızlı geçiyorum. İslam ve Türk mimarisinde medreseler ilk kez ne zaman yapılmıştır? Evet, medrese denince aklımız hemen Karahanlılar ve Gazneliler döneminde gitsin arkadaşlar. Onun için Karahanlılar ve Gazneliler döneminde yapılmıştır diyelim. Evet arkadaşlar, bu sorudan sonra yine 11. soruyla hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Burada da Anadolu'daki ilk kapalı avlulu medreseler hangisidir şeklinde. Evet, kapalı avlu şeklinde ifade edilen medreseler arkadaşlar 12. yüzyılda Danişmentliler tarafından yapılan Tokat ilimiz yani 1151 yılında bu yapılmış ve Niksar yine Tokat'ın bir ilçesi arkadaşlar, o da 1157 yılında yapılan Yağıbasan medreseleridir. Evet, ilk deyince Tokat aklımıza gelecek ve Yağıbasan Medresesi şeklinde de ismini aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. İslam mimarisinde saraylarda ilk defa Emeviler döneminde rastlanmaktadır. Bunu biliyoruz. Peki o dönemin ilk sarayı hangisidir ifadesi yine Kusayr Amra Sarayı'dır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yine 711-715 yıllar arasında Halife Velid zamanında yapılan ve 1868'deki kazılarda ortaya çıkarılan bir saraydı arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Kısa bir bilgi verdik hakkında. Geçiyorum diğer soruma. Hamamlar İslam dünyasında ilk olarak ne zaman görülmüştür? Evet, hamamlar hala da çok rağbet görüyor değil mi? Ama İslam dünyasında ilk defa ne zaman görülmüştür? 8. yüzyılda Kusayr Amra, biraz önce bahsettiğimiz Kusayr Amra ve Mişetta saraylarında görülmüştür arkadaşlar. Evet, bu iki sarayı unutmayın. Bu iki sarayda görülmüştür şeklinde yazalım. İslam tarihindeki ilk hamamların, İslam dünyasındaki ilk hamam. Hep ilklere önem verin arkadaşlar. İlk bunlar muhakkak soruluyor. Direkt bilgi sorusu çünkü. Osmanlı dönemi Türk mimarlarından 4 tanesinin adını yazınız. Aklımıza Mimar Sinan geliyor değil mi? Hepsinin belki de en büyük hocası. Bir diğeri Mimar Hayrettin. Bir diğeri Mimar Davut Ağa. Ve dördüncü de Mehmet İsa Efendi diyebiliriz arkadaşlar.
Mehmet İsa Efendi biliyorsunuz ki Şah Cihan'ın eşi için yaptırdığı Tac Mahal'i duymuşsunuzdur. Onu yapan mimarımız. Dolayısıyla önemli insanlar aklımızda tutalım. Mimar Hayrettin tarafından yapılan Bosna Hersek'teki köprünün adı nedir? Evet, o biliyorsunuz ki katliam oldu. O katliam sırasında da yıkılmıştı. O köprü Mostar Köprüsü'dür arkadaşlar. Yine orijinaline uygun bir şekilde Türkiye tarafından yaptırıldı biliyorsunuz. Mostar Köprüsü hem Mimar Hayrettin tarafından yapıldığı için önemli, hem de Bosna Hersek'in artık simgesi olmuş arkadaşlar. Aman dikkat ediyoruz bu bilgilere. Evet, Sultan 3. Selim'in Nizam-ı Cedid ordusu için yaptırdığı kışlanın adı nedir? Evet arkadaşlar, kendi isminden de hatırladığınız üzere Selimiye Kışlası'dır arkadaşlar. Osmanlılar'da cami, hamam, medrese ve darüşşifaların bir arada bulunduğu yapılar topluluğuna ne ad verilir? İşte ona da biz külliye diyoruz arkadaşlar. Yani şu an Ankara'da Cumhurbaşkanımızın çalışmalarını yürüttüğü yerin de ismi değil mi? Külliye, Beştepe'deki külliye. Demek ki Osmanlılar'da ne iş arıyormuş? Camisi var, hamamı var, medresesi var, darüşşifaları var vesaire. Bunların hepsi şu anda Ankara'daki külliyede de var arkadaşlar. Adı da zaten oradan geliyor. Büyük Selçuklular döneminde Nizamülmülk'ün ilk medreseyi yaptırdığı şehir hangisidir? Tabii ki Irak'ın başkenti Bağdat'tır arkadaşlar. Mimar Emin Onat ve Orhan Arda'nın en önemli eserinin adı nedir? Evet, 19 Mayıs'ta olsun, 23 Nisan'da olsun, 10 Kasım'da olsun bolca ziyaret ettiğimiz bir yer var. Değil mi? Neresi orası? Ankara'da yine Anıtkabir'dir arkadaşlar. Atatürk'ün mezarının bulunduğu yer ki kimler yapmış unutmayın. Mimar Emin Onat ve Orhan Arda isimli ünlü mimarlarımız yapmışlar ve en önemli eserler de zaten Anıtkabir olarak geçer. Son iki sorudayız arkadaşlar. Kervansarayların ticaret yolları üzerinde yapılma nedenleri şunlardır denmiş. Nelermiş? İki tanesini yazalım. Birincisi tüccarların güvenliğini sağlamak arkadaşlar. Şimdi otoyollarda otobüslerin durduğu dinlenme tesisleri gibi düşünün ki o zaman kervansaraylar bu görevi görüyordu arkadaşlar. Ticaret yolları üzerinde oldukları için. Bir diğeri konaklama ve dinlenme imkanı sunmak.
Evet, yine bunun haricinde mal ve hayvanların korunmasını sağlamak diyebilirsiniz. Ticaretin sürekliliğini ve gelişmesini desteklemek vesaire gibi bir sürü amacı var. Sadece yiyip içip geçmek, gitmek, dinlenme tesisi olarak da düşünmeyelim. Darüşşifa ne demektir? Kısaca açıklayayım. Evet, Darüşşifa. Şifadan aklınıza kalsın arkadaşlar. Osmanlı ve Selçuklu devletleri döneminde hemen cümleye dökelim. Osmanlı ve Selçuklu devletleri döneminde hastaların tedavi edildiği sağlık hizmetlerinin sunulduğu kurumlardır. Yani bizim şimdiki hastanelerimiz diyebilirsiniz. Arkadaşlar şunu da yazalım. Bu yapılar hem tıbbi hem de sosyal hizmet sağlayan önemli sağlık merkezleriydi. Evet, bu şekilde de açıklamamızı yapıyoruz. Darüşşifa'nın ne olduğunu açıklıyoruz ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen. Parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza lütfen davet etmeyi unutmayın. WhatsApp gruplarımızdan videolarımızı paylaşırsanız çok çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımıza kalın.